Bu sorumuzda gözüken, şekil 2'deki gözüken kahverengi bölgenin alanı istenmiş. Öncelikle burada 15, 20, 25 üçgenimiz var. Şuradan da eğer bir dikme indirsem öncelikle h çarpı 25, 15 çarpı 20 öklit. Buradan h değerimiz 12. Şimdi niye bunu buldum? Şekli eski haline getirdiğim zaman bakınız. Bu kenarımız buradan buraya katlanmış. Yani burası buna eşit oldu. 15'imiz buraya geldi. Bu zaten 20 idi. Burası 90'dı. Bakın burada bir ikizkenar üçgen gördük. Demek ki tepeden tabana inilen dikme ikiye böler. O halde bu dikmemiz 12 oldu. Ve burada 9, 12, 15. Burası 9 oldu. Bu uzunluğumuz 25 olduğu için burası 18 ise 7 kaldı buraya. Taralı yani kahverengi bölgenin alanı yüksekliği 12, tabanı 7. 12 çarpı 7 bölü 2'den 42 aradığımız bölgenin alanı olacaktır.